Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte mutfağa girdik ve mutfağımızdaki malzemelerle doğal yapıştırıcımızı yapacağız. Malzemelerimizi bir görelim. Buğday nişastası, şeker, yumurta ve limon.
Nişastası, yumurta.
Bugün videomda bana yeğenim Rüzgar yardımcı olacak. Birlikte doğal yapıştırıcımızı yapacağız.
Merhaba.
Yumurtamızın akına, limonumuzun da suyuna ihtiyacımız olacağız, olacak. Şimdi limonumuzun suyunu çıkarmakla başlayalım. Gördüğünüz gibi limonlarımızı kestik. Şimdi limonlarımızın suyunu çıkartıyoruz. Limonumuzun suyunu çıkarttık. Bunu şimdilik kenara alıyoruz. Şimdi yumurtamızı beyazıyla e, sarısını ayıracağız birlikte. Sarısını bir kenara alıyoruz. Biz yapıştırıcımızı yaparken yumurtanın akını yani beyazını kullanacağız. Böyle içi boş bir tas aldım. Bu tasımızın içine yavaşça malzemelerimizi ekleyeceğiz. İlk olarak kasemizin içerisine yumurta akımızı dökeceğiz. Yumurta akımızı Rüzgar döküyor. Bravo. Yumurta akımızı döktükten sonra şeker, şeker de on beş gram yaklaşık olarak bir kaşık ölçüsüne denk geliyor. Bir kaşık şeker dökeceğiz. Bunları döktükten sonra ben güzelce bunları karıştırıyorum. Biraz da Rüzgar sen karıştır bakalım. Heyecanlı mısın?
Evet.
Biliyor musun, Mimar Sinan da eserlerini yaparken eskiden yumurta akını kullanıyormuş.
Hmm.
Tuğlaları yapıştırmak için birbirine. Şimdi bunu güzelce karıştırdık. Bunu karıştırdıktan sonra limon suyumuzu ilave edeceğiz. Fakat limon suyumuzdan on beş damla olacak şekilde az az damlatmamız lazım. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yani yaklaşık olarak bir çay kaşığı ölçüsünde de limon suyumuzu koyduk. Yine biraz karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra yine bir kaşık ölçümüzde yaklaşık olarak aynen öyle buğday nişastası koyuyoruz.
Buğday nişastası.
Bunu kaldırabilir misin? Koyup yine karıştırıyoruz.
Güzel bir kıvam. Fark ettiyseniz böyle gerçekten yapıştırıcılarda olduğu gibi yumurta akını sayesinde de yoğun bir kıvamı oldu.
Suya benziyor yani.
Evet, biraz benziyor. Ama daha yoğun bir halde. Bizim şu an yapıştırıcımız aslında oldu. Biraz daha ama buğday nişastası eklemek istiyorum. Şimdi aslında bizim buradaki karışımımız hazır. Yapıştırıcımız, doğal yapıştırıcımız hazır oldu. Şimdi bu nasıl yapıştırıcı oluyor? Bunu gözlemlemek için şimdi sizlerle bir etkinlik yapacağız. Buradan böyle bir tane bir kağıt aldım. Bu kağıdın uçlarını birbirine yapıştırmak istiyorum. Buradaki yapıştırıcımı kullanacağım. Şimdi evet, doğal yapıştırıcımızı.
Doğal yapıştırıcı.
Şimdi bunu buradan kaşıkla aldım. Rüzgar ucundan tutar mısın? Yardım eder misin bana? Şu uç kısmında. Evet, biraz tutkal gibi oldu. Bunun ucunu böyle yapıştırdık. Ucuna böyle sürüyoruz. Sürdükten sonra bunun ikisini birleştirdik. Şimdi biraz kurumaya bırakacağız ve birbirlerine yapıştığını göreceğiz.
Evet arkadaşlar, doğal yapıştırıcı yapmıştık. Ee, şey, e, su döküldüğü için bura açılıyor. Bakın sizde. Doğal yapıştırıcımızı buraya sürdüğümüz için şimdi bakın hiç açılmıyor bile, yırtılmıyor. Ben de güzel bir yapıştırıcı. Ortası bayağı sağlam oldu. Bunu bir şey yaparken kullanabilirsiniz. Ee, doğal yapıştırıcı yaparken malzemeleri unutmayın. Şeker, e, yumurta akı, limon, buğday nişastası. E, bu doğal yapıştırıcıyı yapabilirsiniz.